Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün e, Pardus'ta e, konsol kod kullanım kısmını göstereceğiz inşallah. Ee, şimdi buradan VMware Pro'muzdan geldik yine konsol e, sayfamıza, şey Pardus sayfamıza. Buradan e, konsola tıklıyoruz. E, önümüze böyle bir ekran geldi. Şimdi biz verdiğimiz komutlarla işte masa üstünde bazı klasörler oluşturacağız. Ondan sonra bilgisayar hakkındaki işlemlerden işlemleri birazcık e, bu kod şeyinden yapmış olacağız yani. Kod satırından yapmış olacağız. E, ilk başta sudo su komutuyla e, ilk önce benden şifre istedi. Şifremi giriyorum. Şu anda e, home sayfasına geldim. E, Pardus'ta. Bundan sonra e, D F komutumuz bize e, disk alanını, disk alanında e, disk alanındaki kullanımımızı, kullanımımızı kontrol etmemizi sağlıyor. Ondan sonra clear komutumuz clear komutumuz e, bizim <coughs> bu sayfayı temizlememizi sağlayacak. Şimdi yine home sayfasındayız ama e, sayfamız temizlendi. E, ondan sonra e, mesela man man komutu var. Man man komutu e, aslında bir kılavuz gibi düşünebiliriz. Yani bizim bu man komutumuzu nasıl kullanacağımızı sağlıyor aslında e, man komutu. Hani diğer şeylerde de göstereceğiz şimdi. E, şimdi <coughs> yine clear diyelim. Sayfamızı temizleyeceğiz her şeyden sonra. Mesela e, P W D var. P W D hangi alanda olduğumuzu gösterir mesela. P W D. Bakın biz Home Pardus e, sayfasındayız şu anda. O yüzden P W D komutu da bize hangi sayfada olduğumuzu gösterir. Eğer daha detaylı bir şey istiyorsak mesela ne diyebiliriz? Man P W D dersek de şu anda bize e, P W D komutunun P W D komutumuzun nasıl kullanılacağını gösteriyor şu anda. Yani kullanım kılavuzu gibi düşünebiliriz yani. Yine e, sayfamızı temizleyelim. Ondan sonra C D masaüstü var mesela. C D masaüstü komutumuzda da bizi masaüstü komutuna götürecek. Masaüstü sayfasına götürecek. Bir dakika. Şeyi yanlış yazdık herhalde. Büyük yazacaktık. Masaüstünün M'sini büyük yazmadığımızdan dolayı masaüstü. Evet. Bakın az önce yani masaüstü de M'yi küçük yazdığımdan dolayı hata verdi. O yüzden harf kullanımlarına, nokta virgül kullanımlarına çok dikkat, dikkat etmek gerekiyor. Mesela e, bir tane klasör oluşturalım. Mak, makdir Mesela e, mkdir komutu bize yeni bir klasör oluşturur. Mesela burada mkdir belge. Mkdir belge adında bak bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir belge oluştu. Mkdir belgede. E, ondan sonra <coughs> bunun içinden işlem yapmak istiyorum diyelim. Bunun içinden diyelim e, işlem yapmak istiyorum. E, C D ondan sonra şey yazacağım. E, belge. Yani burada şeyimizin, belgemizin ismi neyse onu yazacağım. Bakın şimdi e, masaüstü belge klasör, klasörüne geldim. Ondan sonra e, diyelim ben <coughs> bunun içine bir şey yazmak istiyorum. O zaman touch oyun touch belge nokta txt yazıyorum. E, bunu yazdıktan sonra e, klasörün içinde şu anda bakıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi belge T X T adında bir klasör oluşmuş. Yani touch komutu belge T X T adında bir e, belge oluşturuyor. Ondan sonra <coughs> nano nano belge nokta T X T yazarsam şimdi bir tane sayfa geldi. E, bu sayfada da şimdi o belge T X T belgesinin içine bir şeyler yazacağım. Mesela İstanbul Beykent Üniversitesi Bilgisayar, yanlış yazdık. Bilgisayar pro programcılığı sonra ne yazalım? İkinci öğretim öğrencilerine diye bir şey yazalım mesela. C T L X yaptım. Bundan sonra kaydettim. Burada bakın burada ta-, de-, değiştirilen tamponu kaydet var. E. Hayır H var. E, iptalde C var. Ben burada evetten devam ediyorum. Ondan sonra sayfamıza geldik. Sayfamıza geldik, çıktık. Ondan sonra e, burada şeye ulaşmak için Evet, burada şimdi e, belge kısmımızın içine bazı bilgiler yazdık. İstanbul Beykent Üniversitesi e, vesaire yazdık. Şimdi bunu görüntülemek için e, cat belge e, cat belge nokta txt yazarsam şimdi e, orada yazdığım belgeler buraya yansıdı gördüğünüz gibi. Hani buraya geldi oradaki e, şeyler. Ondan sonra şurayı bir sıfırlayalım clear'la. Şimdi e, top tab şeyiyle bizim burada e, çalışan süreçlerimizi görüntülüyor. Yani çalışan komut komutlarımızı, çalışan şeylerimizi görüntülüyor. Sonra yine clear'la resetleyelim. Ondan sonra history var. History bizim e, kullanmış olduğumuz komutlarımızı listeliyor. Bakın şu ana kadar kırk altı tane komut kullanmışız. Bundan önce de, videodan önce de bazılarını ben kullanmıştım. Bu zamana kadar kullanmış olduğumuz şeyleri e, gösteriyor. Ondan sonra e, söylemediğimiz bir şey reboot. Reboot'ta arkadaşlar şimdi restart edecek. Yani e, makineyi baştan başlatacak. Şu anda makinamız e, yenileniyor. Yeniden başlatıyor yani. Şu anda yaklaşık olarak on beş tane e, komut kullandık Pardus'ta. Konsol kısmını kullanarak. Yine şifre istedi. Pardus bir. Evet arkadaşlar, e, Pardus konsol kodların kullanımı ve anlatımı bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.